Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Vesveseler namazı bozar mı? Hiçbir Müslümanın vesveseden uzak namaz kılabilmesi mümkün değildir. Yani bu insanın doğasında vardır. Mutlaka vesvese olmaktadır. Ama vesvese geldiği anda salih Müslümanlar, salih müminler vesveseden yüz çevirirler. Diğer insanlar da vesveseye takılıp namazlarında huşularını kaybedebilirler. Yani herkese mutlaka vesvese gelir ama e, müminler bundan yüz çevirirler, vesveseyi terk ederler, itibar etmezler, üstüne düşmezler. Ee, onun dışındakiler ise kendilerini vesveseye kaptırıp namazın huşusundan uzaklaşmış olurlar. Vesvese namazı bozmaz, ancak namazın sıhhatini bozar, namazın huşulu bir namaz olmasını engeller. Dolayısıyla namazdan kazanacağımız istifadeyi, elde edeceğimiz mükafa-, mükafatı azaltmış olur. Yani zahiren e, namaz borcu, namaz borcu düşer, namaz kılınmış olur. Ama dediğim gibi gerçek manada bir namazın olması bu vesveseler yüzünden engellenmiş olur. E, dikkat etmeye çalışmalı, vesveseden uzak bir şekilde namaz kılmaya çalışmalıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.